Etti.
Niye HDP'yi vurguluyorsunuz sürekli? Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmiş başkan.
Ya yani işte bakın yok kendi milletvekillerinden ziyade işte onların görüş ve beyanları her zaman yönetimde ortaya çıkıyor. İşte geçen gördünüz yani işte PKK noktasında mahkum olan, hadi ben bir tane milletvekili ben eminim. Bunu HDP'nin verdiği kontenjandan işte olan biri biliyorsunuz. Yani Cumhuriyet Halk Partili milletvekili arkadaşların yani hepsine tek tek sorun. Onların önerileri de orada daire başkanı bürokrat olmuş. <laughs> Çok çok az insan vardır. Belki hiç yoktur yani, bilemiyorum.
Evet.
Yani ama HDP önersin anında olur. Genel müdürlüğe kadar gider. Tunç Soyer'in nezdinde. Çünkü aday yapan orası. Biliyorsunuz yani o dönem hani 3 yıl öncesinden konuşuyoruz. Yani HDP, tabii HDP çok açık destek verdi.
Sayın Başkan açıklama yaptı.
Dedi ki biz hani bu Tunç Soyer aday olursa biz burada birleşiriz. Bu noktada aday çıkarmayız diye çok net ifade etti zaten. Başka isim kullanmadı bakın, Tunç Soyer kullandı.
Genel itibariyle tabii değerlendirmeniz o anlamda ama şöyle de bir şey var. Sayın Başkan açıklama yaptı bu PKK'lıdan içeri alınan, tutuklanan isimle ilgili.
Evet.
Bu bir münferit olaydır. Büyükşehir Belediyesi'nde 30 bin insan çalışıyor. Hangi birini kontrol edebiliriz gibi değerlendirme var.
Ya yok ya, bu doğru, çok doğru bir yaklaşım değil. Yani yargılandığı da belli biliyorsunuz. Yani bu nokta itibariyle ve biliyorsunuz normal bir memur değil yani bir işte idari kadroda bakın hani yani öyle bir durum da yok.
Tabii idari kadroda, şef kadrosunda, yönetici pozisyonda aldı.
Yani işte çelişkisi, yani kendi içindeki çelişkisi de yani 30 bin kişiyle işte İzmirli'nin aklıyla alay etmek bu. Ya sen bunu müdür yapmışsın, amir yapmışsın. Sen tanımadığın etmediğin adamı müdür amir yapar mısın? Bilmediğin adam müdür amir neticede aşağıdan işte Büyükşehir Başkanı'na kadar giden bir imza silsilesiyle orada atanıyor. Ve bunun güvenlik araştırmasını yapmadın mı? Bunun bu noktadaki özellikle baktığın zaman yargılanma süreçleri vesaire. Yani bilinen bir isim biliyorsunuz bir de yani öyle bilinmeyen bir isim de değil bu. Daha önce de işte çıktı PKK'ya yardım yatarlılıktan ihale verdiği ceza almış, onlara ihale vermiş yani. Bunları biliyorsun. Bunlar bilinen isimler hepsi. Bunu bilerek yapıyor, kasıtlı şekilde yapıyor, diyetini, borcunu ödüyor oraya.